1986'da Adelaide, ailesiyle Santa Cruz'da tatil yapıyordur. Babası bir oyunla meşgulken, Adelaide kaybolur. Bir adamın İncil alıntısı yazılı tabelasıyla dikkatini çekmeden kaçtıktan sonra, karanlık merdivenlerden iner ve plajda bir fırtına gördüğünde bir aynalar Luna Parkı'na rastlar. İçeri girer, dolaşırken oyunun sahte baykuşu ona korku verir. Birden elektrikler kesilir ve Adelaide kazara bir aynaya çarpar. Çıkışı ararken ıslık çalmaya başlar ve şok olarak birinin ona karşılık ıslık çaldığını fark eder. O anda Adelaide başka bir aynaya çarpar ama dönüp baktığında yansıması dönmez. Diğer kız nihayet döner ve Adelaide korkuyla sadece bakakalar. 2019'da artık yetişkin olan Adelaide ve ailesi tatil için yazlıklarına gelir. Öğle yemeği sırasında kocası Gabe, kızları Zora'ya bir gün olimpiyatlara katılabileceğini söylediği için koşmayı bırakmamasını söyler. Oğulları Jason bir sihir numarası çalışmaktadır ama herkese gösterme konusunda çok utangaçtır. Gabe, Santa Cruz plajına gideceklerini duyurur. Ancak Adelaide bu fikre pek hevesli görünmez. O, Luna Park olayından sonra ailesinin kendisinden nasıl bahsettiğini hatırlıyor, sadece 15 dakika kaybolmuştu ama hala PTSD'si vardı. Ailesi, hikayesini paylaşmasını istemiş ama o bir kelime bile söylememişti. Bir terapist, Adelaide'in sanat yoluyla kendisini ifade etmesi gerektiğini, dans etmek ya da çizim yapmak gibi önerilerde bulunmuştu. Şu anda Adelaide ve Gabe tartışıyordur çünkü o plaja gitmek istemez. Gabe, bunun büyükanne öldükten sonra geldikleri ilk yaz tatili olduğunu hatırlatır ve çocuklar için bunu yapması gerektiğini söyler. Ardından Adelaide, oğlunu arar ve bazı çocukluk eşyalarının olduğu bir kutu bulur. Bir fotoğraf, onu dansçı olarak geçirdiği günlerine götürür, bu da aynaya bakma konusunda gergin hissetmesine neden olur. Bu an, Lason'un dolaba saklanıp sıkıştığını haykırmasıyla kesilir. Onu serbest bıraktıktan sonra Adelaide, bir daha orada oynamaması gerektiğini hatırlatır. Sonraki zamanlarda, arabada Adelaide ailesiyle vakit geçirmeye çalışırken, plajı görmek onu gerer. O, bir zamanlar ailesinin, hatta konuşamayacak kadar küçükken bile bu olay hakkında tartıştığını hatırlıyor. Aniden, bir ambulans sesi duyar ve paramediklerin ölü bir adamı taşıdığını fark eder. Adelaide, onu Luna Park'ta tanıdığı İncil alıntısı yazılı adam olarak tanır. Plajda Tyler ailesiyle takılmaktadırlar ama Adelaide, Kitty'yi pek sevmez ve kocaları arkadaş olduğu için ona katlanır. Zora, Kitty'nin kızlarını da sevmez çünkü onlardır kötü. Kitty, sohbet etmek ister ama Adelaide, konuşmamın onun için zor olduğunu söyler. O kadar çok gürültüyle çevrili olmak, Adelaide'yi tekrar sinirlendirir ve o kadar yoğunlaşır ki neredeyse frisbee ile vurulur. Bu arada, Jason banyodan çıkarken, uzun bir trench coat giymiş, parmaklarından kan damlayan bir adam görür. O anda Adelaide, oğlunun kaybolduğunu fark eder ve panikler ama Jason geri gelir ve sadece banyoya gittiğini açıklar. O gece Adelaide, Jason'u yatağa yatırırken son çizimini bulur. Bu, kanlar içinde bir adamı göstermektedir. Ardından Adelaide, Gabe'ye bu yerin ona kendisini yabancılaştırmış gibi hissettirdiğini ve gitmek istediğini söyler. Aynalar olayını anlatır ve gördüğü kızın dönerek tıpkı kendisi gibi bir yüz gösterdiğini açıklar. Adelaide, ebeveynlerine koşarak gitmiş ama o günden beri, doppelgangeri geri gelir diye endişelenmiştir. Geldiklerinden beri birçok garip şey oluyordur ve Adelaide bunların işaretler olduğuna inanır. Gabe, onu koruyacağını söyleyerek rahatlamasını istese de, elektrikler kesilir. Ardından Jason, garajda bir aile olduğunu söyler.
Dışarı bakarlar ve ellerinde tutarak garip görünümlü 4 kişi olduklarını doğrularlar. Adelaide hemen panikler ve 911'i arar, Gabe dışarı çıkarak yabancılara mülkünü terk etmelerini söyler. Hiçbiri tepki vermez, bu yüzden Gabe geri döner ve Adelaide, polisin 14 dakika içinde geleceğini söyler. Bu kadar beklemek istemeyen Gabe, bir sopa alır ve tekrar dışarı çıkarak yabancılara tehditler savurur. Aniden, iki küçük figür saklanır ve en uzun olanı Gabe'ye yaklaşmaya başlar. Gabe panikler ve içeriye hızla girer. Zora, üst kata saklanmak için koşar ve bir yabancının ağaca tırmandığını görürken, diğer biri Jason'u gözetler. Adelaide, çocuklarını yanına alırken Gabe, girişte durur ve büyük yabancının kapıya vurduğunu duyar. O anda vurma durur ve yabancı, sahte bir kaya altındaki yedek anahtarı bulup ıslık çalmaya başlar. Kapıyı açmaya çalıştığında Gabe geri iterek onu dışarıda tutar. Ancak yabancı içeri uzanıp sopayı çalar. Gabe'yi sopayla vurur ve kapı açılır. İçeri giren Abraham'ı gösterir. Gabe ile tamamen aynı görünür. Diğer yabancılar pencereyi kırarak içeri girer ve aile, bu kişilerin tıpkı kendilerinin kopyası olduğunu fark eder. Tek tek farkları, hepsinin kırmızı tulumlar giymesi ve makas taşımasıdır. Doppelgangerler şömineyi yakar ve sadece hırıltılarla iletişim kurar. Adelaide'in kopyası Red hariç, o çok boğuk bir sesle konuşur. Red, bir kızın gölgesi olduğunu ve bunların birbirine bağlı olduklarını anlatmaya başlar. Kız yemek yediğinde iyi yemekler alırken, gölge çiğ tavşan avlamak zorunda kalır. Noel'de kız harika oyuncaklar alırken, gölge eski ve ellerini acıtan şeylere sahipti. Bir gün kız bir prense aşık oldu, ancak gölge Abraham ile tanıştı. Gölgenin Abraham'ı sevip sevmediği önemli değildi. Çünkü o kızın prensiyle bağlıydı ve gölge de onunla evlenmek zorundaydı. Kız güzel bir kız çocuğu doğurduğunda, gölge küçük bir canavar doğurdu. Sonra kız ikinci çocuğunu doğurduğunda, doktorlar karnını açtı. Ancak gölge bunu tek başına yapmalıydı. Gölge, kızdan uzun bir süre nefret etti. Ta ki bir gün Tanrı tarafından test edildiğini fark edene kadar. Red hikayesini bitirdiğinde, korkmuş Gabe onlara para ve materyal şeyler teklif eder ama reddedilir. Kim olduklarını sorar ve Red, "Biz Amerikalıyız" diye cevap verir. Ardından Adelaide'yi masaya kelepçelemesini ister, çocuklara zarar vermekle tehdit eder. Bunu yaptıktan sonra, Abraham Gabe'in gözlüklerini alır ve onu evden dışarı sürüklemeye başlar. Gabe kendini savunmaya çalıştığında onu döver. Dışarıda Abraham Gabe'yi bayıltacak şekilde yumruklar. İçeride Red, Zora'ya kaçmasını söyler ve kopyası Umbra onu takip etmeye başlar. Son kopya olan Pluto, Jason'a elini uzatır ve birlikte dolaba giderler. Burada Pluto, Jason'a oyuncak maskesini taktırırken tüm hareketlerini taklit eder. Maskelerini çıkardıklarında Pluto, yanmış bir yüzünü gösterir. Çocuklar tekrar maskelerini takar ve Pluto, Jason'un sihir numarasını ister. Jason onu oyalayarak dolaptan sıçrar ve kapıyı kapatarak Pluto'yu içeride kilitler. Yolda Zora koşmaya devam ederken, Umbra önünde belirir. Zora, bir arabanın arkasına saklanmayı dener ve Umbra, karşı taraftan izler, ta ki aniden kaybolana kadar. Korkmuş Zora, arabayı kontrol eder ve hiçbir şey bulamaz, yukarı bakar ve Umbra'yı aracın üstünde bulur. O sırada aracın sahibi dışarı çıkar ve şikayet eder. Zora ise Umbra'nın adamı makasla öldürmesini fırsat bilip kaçmaya başlar. Bu arada Gabe bir torbanın içinde uyanır ve Abraham'ın onu bir tekneyle götürdüğünü keşfeder. Motor aniden durur ve Abraham, evdeki insanlara bağırarak hırıltılarla vurur. Dalgın olduğu bir anda, Gabe torbanın içinden çıkar ve ona sopayla vurur. Bu da Abraham'ın suya düşmesine neden olur. O sırada motor yeniden çalışmaya başlar ve tekne hareket eder, Gabe de suya düşer. Birkaç dakika sonra motor tekrar durur ve Gabe, tekneye geri dönme şansı bulur.
Ancak hala tırmanırken, Abraham arkasında belirmiş ve onu makasla bıçaklamaya çalışır. Bir süre mücadele ettikten sonra, Gabe, motoru çalıştırmak için kafasıyla vurur ve makine hemen Abraham'ı öldürür. Evde Adelaide, ne istediklerini sorar. Red, uzun zamandır bu günü beklediklerini ve zamanlarını almak istediklerini söyler. Buna bağlantısızlık derler. Red, Adelaide'in başını masaya bastırarak camı kırar. Ancak Pluto'nun çığlık attığını duyduğunda bırakır. Red, oğlunu serbest bırakmaya gider ve geri dönerken, Adelaide'in çocukluk eşyalarının bulunduğu kutuyu bulur. Tavşana bakar ve kafasını keser. Oturma odasında Adelaide, kelepçelerini çıkarma çabalarını başarısızlıkla sürdürür. Sonra, ateş kancasıyla masayı kırarak kendini serbest bırakır. Kancayı silah olarak tutarak, evi arar ve Jason'u bulur. Pluto onların peşinden geliyordur. Bu yüzden Adelaide, yolunu kesmek için mobilyaları itmeye başlar. Sonra Jason ile birlikte dışarı fırlarlar ve Zora ile buluşurlar. Birlikte iskeleye koşar ve tekneye binerler. Gabe ise doppelgangerların uzaklardan izlediği sırada ailesini sürükler. Bu arada Kitty, evinin dışında bir şeyler duyduğunu düşünür ve kocası Josh'u araştırma yapması için gönderir. Josh birini gördüğünü söylese de aslında şaka yapıyordur. İkiz kızları dışarı çıkarak ne olduğunu sorar, başka bir doppelganger çifti görünür. Yüzleri Kitty'nin ailesiyle eşleşir, kırmızı tulumlar giyerler ve konuşamazlar. Ayrıca, tüm aileyi öldürmek için makas kullanırlar. O sırada Adelaide'in ailesi kapıyı çalar. Sahte Josh kapıyı açtığında, Adelaide tulumu ve kanı fark eder, bu yüzden ona başıyla vurur. Josh, başına vurulmasını aldırmaz ve kolunu tutar. Böylece diğer doppelgangerler Adelaide'yi içeri sürükler. Ardından Josh, Gabe'in peşinden gelir. Gabe ise çocukları eve gönderip kaçmaya başlar. Zora bir golf sopası alır, kardeşler yere düşen cesetleri bulur. Yukarıdan çığlıklar duyarlar. Bu yüzden Jason ağır bir dekorasyon alır ve birlikte yukarı çıkarken ölü ikizleri bulurlar. Sahte kız kardeşlerden biri birçok el taklidi yaparak kardeşlerin yolunu keser. Ancak Zora ona golf sopasıyla vurur ve onu aşağıya düşürür, böylece öldürür. Diğer kız kardeş, arkasından gelir ve Zora onunla savaşmaya başlar, birkaç kez sopayla vurur, ta ki düşene kadar. Şimdi Zora, sürekli dövebilir ve bu kız kardeş de ölür. Yatak odasında Adelaide, yatağa kelepçelenmişken sahte Kitty makyaj yapıyordur. Kitty, Adelaide'yi makasla tehdit eder ama son anda çekilir. Ardından aynada kendine yaparken bakar. İskelede Gabe bir tekneye saklanır. Sahte Josh onu aramaya geldiğinde, Gabe yüzüne bir sinyal fişeği atar ve onu öldürür. Kitty, patlamayı duyduğunda pencereden bakar ve ağzını sanki bağırıyormuş gibi hareket ettirir. Sonra da güler ama ses çıkmaz. Zora gelir ve onu şaşırtarak saldırmaya çalışır. Ancak Kitty dönüp onu yatağa iter. Kitty ona makasla saldırmak üzereyken, Jason arkadan vurup onu yere serer. Ardından bütün aile salonda yeniden birleşir ve Adelaide polisi aramayı dener. Ancak kimse telefonu açmaz. Televizyonu açarlar ve kırmızı tulum giymiş doppelgangerların tüm ülkede aynı yüzleri olan kişileri makasla öldürmek için ortaya çıktığını öğrenirler. Bazı insanlar onların lağımlardan çıktığını iddia eder. Şimdi doppelgangerler sokakta ellerini tutarak bir insan zinciri oluşturmuşlardır. Gabe, Kitty'nin evinde güvende olduklarını düşünür. Ancak Adelaide ona, ülkeyi terk etmenin daha iyi olduğunu ikna edene kadar tartışır. Çocuklar ve Gabe dışarı çıkar, Adelaide araba anahtarlarını ararken odada garip bir şey fark eder. Hemen bir tavayı alıp dönerek Kitty'yi vurur. Sonra kadınlar kavga etmeye başlar ve Adelaide yere düşen bir makas bulur. Onu alıp Kitty'yi öldürür. Aynı anda Jason içeri girer, annesini arar ve onu Kitty'yi öldürürken izler. Ardından dışarı çıkarlar ve aile arabaya biner. Ancak yolun ortasında Umbra'yı bulurlar. Zora arabayı çalıştırıp onu ezmeye çalışır. Ancak Umbra sıçrayıp arabanın üstüne düşer.
Makasla camları vurur. Bu yüzden Zora bir süre hızlanır. Sonra aniden arabayı durdurur ve Umbra'yı ormana fırlatır. Adelaide, onun gerçekten ölü olup olmadığını kontrol etmek için gider ve Umbra'yı bazı dallara takılmış halde bulur ama hala hayattadır. Yüzü Zora'ya çok benzediği için Adelaide geri dönüp ailesine katılır ve Umbra'yı yalnızca yavaşça ölmesi için bırakır. Ertesi sabah aile kasabaya ulaşır ve Pluto'nun yakınında duran, alevler içinde olan orijinal arabalarını bulurlar. Adelaide ona nazikçe yaklaşır. Ancak Jason bunun bir tuzak olduğunu fark eder ve aile hemen arabayı terk eder. Araba için bir yakıt hattı vardır ve Pluto arabayı ateşe vermeye hazırlanır. Ancak Jason, taklit hareketlerini hatırlayarak geri yürür ve Pluto'nun da aynı şekilde hareket etmesini sağlar. Pluto, yanan arabaya düştüğünde, Red, Jason'u kaçırmak için fırsatını kullanır. Adelaide umutsuzca onları arar ve sahile ulaşır, burada daha fazla doppelganger ellerini tutarak bir insan zinciri oluşturur. Aynaya girer ve çocukken onu korkutan baykuşu yok eder. Sonra arkasındaki kapıyı bulur ve açar, bu da bir tavşanın kaçmasına izin verir. Adelaide bir makine odasından geçer ve aşağıya iner. Birkaç kapıdan geçtikten sonra, onu yeraltı tüneline götüren bir yürüyen merdivene biner. Burada onlarca kapı vardır ve Adelaide birer birer kontrol eder. Ta ki Red'in insanları tutarak ellerini tuttuğunu bir tahtaya çizdiği sınıfa kadar. Red, burayı insanlarının inşa ettiğini ve vücutların kopyalarını yaratabildiklerini, ancak ruhlarını yaratamadıklarını açıklar. Sadece bir ruh, ikisi arasında paylaşılmıştır. Bu kopyalar, Teteret'dir ve yukarıdaki insanları kuklalar gibi kontrol etmek için kullanılmıştır. Sonunda Teteret terk edilmiştir ve burada tavşanları yiyerek hayatta kalmaya çalışırken delirmişlerdir. Ancak Red farklıydı. Bu yüzden Adelaide karnavala geldiğinde Red tünelden çıkıp onu teselli etti. Takip eden yıllarda, Adelaide bale yapmaya başladığında, Red danslardan ilham alarak hayatında bir inanç buldu. Sonunda, tüm Teteret insanlarının da yüzeyde zaman geçirebilmesi için bir plan yapmaya başladı. Bale hareketleriyle, Red odada hareket eder ve Adelaide'nin iterek düşürdüğü masayı durdurur. Sonra makasla elini bıçaklar ve onu tokatlar, pokeri düşürmesine neden olur. Red, pokeri uzaklaştırır ve Adelaide'nin kafasına saplamaya çalışır. Ancak çok direnç gösterdiği için Red onu yere atar. Adelaide pokeri tekrar alır ve Red'e saldırır. Ancak Red kolayca savunur ve onu tekmeler. Ardından sınıfı terk eder. Umutsuz bir Adelaide, onu tünel boyunca takip eder ve ona vurmayı dener. Ancak Red tüm saldırılardan kolayca kaçınır ve arada bir onu makasla keser. Sonunda Red, Adelaide karnından bıçaklar ve başka bir odaya kaybolur. Adelaide de odaya girer ve Red onu arkadan şaşırtmaya çalışır. Ancak Adelaide zamanında döner ve pokerle onu bıçaklar. Gerçekten derin batırır. Ancak Red hala hayattadır ve hatta ıslık çalmaktadır. Bu yüzden Adelaide kelepçeleri Red'in boynuna geçirip onu kırarak nihayet öldürür. Sonrasında Adelaide, Red'in anahtarlarını alır ve Jason'u bir dolapta bulur. Tünelden çıkarlar ve ailesiyle birleşip bir ambulansa kaçarlar. Adelaide, arabayı sürerken, olayı detaylı bir şekilde hatırlamaya başlar. Gerçekten sahte Adelaide'in, gerçek Adelaide'yi boğarak öldürdüğü, sonra onu tünelde yatağa kelepçelediği, gerçek kızın kıyafetlerini alıp dışarı çıkıp Adelaide'in hayatını devraldığı ortaya çıkar. Bu yüzden o olaydan sonra konuşamadı ve yeniden öğrenmek zorunda kaldı ve bu yüzden Red tek konuşan doppelganger'dı. Şüpheli bir Jason, annesine bakar ama Adelaide sadece gülümser. Bu arada, tüm doppelgangerler ülke çapında büyük bir zincir oluşturmuş halde ellerini tutmaktadır.